Lut peygamber, Allah tarafından Sodom ve Gomorra halkına peygamber olarak gönderilmiştir. Kavmini ahlaksızlıktan, özellikle eşcinsellikten ve zulümden vazgeçmeye çağırmıştır. İnsanları tevhide yönlendirmiş, putperestliği ve kötü ahlakı bırakmalarını istemiştir. Kavminin günahlarına ve isyanına karşı uzun süre sabır göstermiştir. Onlara sürekli öğütler vermiş, doğru yolu anlatmıştır. Kendisi son derece ahlaklı, dürüst ve adaletli bir insandı. Kavminin kötü fiillerine karşı onurlu bir duruş sergilemiştir. Lut kavmi, peygamberin uyarılarını dinlememiş ve günahlarına devam etmiştir. Allah, bu kavmi helak etmek için melekler göndermiştir. Kavim büyük bir azapla yok edilmiş, üzerine ateşten taşlar yağdırılmıştır. Lut peygamberin eşi de inançsızlardandı ve kavmin helak edilmesi sırasında o da yok oldu. Sadece iman eden az sayıdaki kişiyle birlikte şehirden çıkıp kurtulmuştur. Bu videodaki resimler tasvirdir. Gerçek resimler ile ilgisi yoktur.